Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mount & Blade Warband'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son köyü yağmalamıştık. Askerlerimizi bayağı seviye atlatmıştık. İyi ganimetler elde etmiştik. Şunu düzelteyim. Bu sefer Vikinger'lerden yağma yapacağım. Yani durmadan da Saranitlerden olmaz ve Saranitleri biraz tehlikeli çünkü askerleri daha kaliteli. Şimdi Vikinger'lerle savaşsak çok etkilenmeyiz. Zayıf askerlerden oluşuyorlar. Tebandıra köyü. Bu köyü bir yağmalayalım. Elde ettiğimiz ganimetle kendimize artık kıyafet, zırh bir şeyler bakarız. Bayağı iyi bir ganimet elde ettik bu arada. İşte köy Marnit'te yalandan sinirleniyor işte köylülere niye saldırıyorsunuz falan diye. Masumlar. Ne masumlar? Adamlar savaş açıyor. Gönüllü topluyorlar oradan. Masum diyorsun sen ya. Sonuçta biz yani ama insanların elinden zorla şey alıyoruz. Orası kötü bir yani şeydi. Milletin rızkını alıyoruz. Orası ayrı da. Kendi devleti korusun onu. O da var yani. Şu demir botu alalım bu arada. Bunu da alalım. İyi, bayağı iyi bir zırh dizdik bu arada kendimize. Şurayı yağmalamayı düşünüyorum. Çünkü burası çok dağlık arazide kaldığı için bile orada çoğu kişi ilgilenmez. Kale falan şeyi çok uzakta oradan. Lord falan gezinmez diye tahmin ediyorum. Aha, Lord falan gezinmez. 117 kişilik adam çıkıyor oradan. Gezinmez dediğim mekana bak. Ama gitti. Şöyle bir yağmalı. Dur be. Aleyna almışken bari bir yağma özelliği verelim ya. Yağma özelliği ne istiyordu? Yağma çeviklik. Ver çevikliği. Hatta çevikliğe vermeye gerek yok. Zeka ver, iki defa yapalım yağma seviyesi. Yağma yaparken biraz daha fazla kaliteli şeylerin çıkması için yağma özelliği katınca öyle oluyor. Yanlış bilmiyorsam öyleydi. Ya da sığır kaçırmada bir bonus oluyor yağmadan. Olmadı şu üstteki köyü de yağmalamayı düşünüyorum. Uslum köyü. Ondan da iyi ganimetler elde ederiz ama dediğim gibi burada kale şehri çok uzak olduğu için bak adam daha gelmedi, geri gitti. Ne olup bittiğini bile bilmiyorlar burada. Neler neler yaptık falan diye. Bayağı iyi bir ganimet daha elde ettik. Niye tahıl alıyorsun? Yanlışlıkla aldım. Bırak şunu. Al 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 al. Of of. Bayağı iyi bir ganimet. Bu da şikayetçi oldu yine. Bazı yoldaşlarımız şikayetçi oluyor. Şimdi siz niye katıldınız o zaman harbi ya? Bir savaş için alıyoruz adamları. Bu da savaşın bir parçası sonuçta.
Oha lan bu neymiş? Artı 55. Zırhlı eldiven. Alalım. Şunları bir satalım. Şunu da satalım. Bir silah bakalım kendimize bakalım. Hiç yoktan belki iyi bir şey, iyi bir kılıç falan denk gelir. Kerget oku. Aha bize kerget oku yok diye ki fark ettik. Gidelim. Nereye gidelim? Tulga şehrine mi gidelim? Oraya satalım. At tüccarına satalım. Ağır koşu atı. Alalım. Koşu atları bu arada bayağı iyi. Farkındaysan hızı 45, ağır bine katılım. Bunu 50. Bayağı hızlı yani. Ödenecek diye bunları satalım. Ulan domuz etiymiş lan bizim orada. Allah sizi bildiği yapsın. Sonuçta oyun burada. Ben şakasını yapıyorum bu arada. 50 tane askerimiz var yine. Asker falan kaybetmiyoruz Allah'tan. Oyunda öyle bir mantık yok şimdi. Yağmalarken hiç köylü falan ayaklanmıyor. Nedense. Ya da öyle bir şey var mıydı ya? Bazen oluyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bilmiyorum. Bir sefer Uslum köyünü yağmalayacağım. Bakalım Lord falan. Ama Lord falan gelirse onu göze alıyorum. Böyle 117 kişilik gelmezse yeneriz. 50-60 kişilik bizim civarlarımızda. Bakalım buradan nasıl bir ganimet elde edeceğiz. Ona bakalım. Mani seviye atladı. Alen de atlamıştı yanlış hatırlamıyorsam. Buradan çok da iyi gelmedi ya. İyi ama yani keten beten falan gelmedi. Şu ekmekleri, elmaları falan. Grupa bakalım. Mani seviye atlamış. Boruş'a seviye atlamış. Bunların hepsini bir güç özelliğini verelim. Hepsini talimcilik verdim diye hatırlıyorum. Buna vermişiz bu arada. Boruş'a verdik mi? Buna da verdik diye hatırlıyorum. Bir bakalım. Vermişiz. Çekilelim hemen. Bu arada kurtulduk be. Vaygir sınırları içerisinden bir çıksak var, öyle bir rahatlatıyor ki insan. Bir anda böyle kralları falan geldi mi? Bu arada krallar genelde 300 kişi falan taşıyabiliyor ordusunda. Adamların 2000 dinar var. Buraya satalım. Başka ekmeği şurada kalsın. Bunlar bize kalsın. Balık bize kalsın. Bal bizde kalsın. Şarabı satacağım. Peynir de bize kalsın. Gerisini satacağım. Zırhı satacağım. 923 dinar. Süper. Buna da o kadar para vermezsin ya. Bir de dandik ya. Artı 28. Bizimki daha güçlü. Daha ucuz aldım bir de. Sağlam kergit. Muhafız miğferi. Alalım. Bunları da satalım. Sat sat sat. Tamam. Şimdi lordlara saldırmayı düşünüyorum ama askerlerimizin seviye atlaması lazım. Böyle dandik lordları bulsak mı böyle 40 kişilik falan ya. Onları bir arayalım bakalım. Bazı lordların çok az askeri oluyor. Yeni yeni lord olanlar var. Şu Saranet sınırlar içerisine bir gidelim. 117. Adam direkt kapıda ağırlıyor bizi ya. Böyle bir şey var mı ya? Bir salın ya.
Başka nereye gidelim? Yok, köy falan yağmalamayı düşünmüyorum bu sefer. Lordlarını falan yakalarsak. Aha, bu kaç kişilik? Hadi lan düşük ol. Kral Yaroklek. Aha. Ona gitmeyeceğim bu arada. Çünkü Vaegirlerin kralı olduğu için o adamda bayağı asker var. Bunu alır mıyız sence? Yok, gitmeyeceğim. Bizden düşük olmasını istiyorum ya. Risk almak istemiyorum. Ya da risk alsa mıydık? Şöyle bir gidelim. Bu ne lan? Deniz yağmacıları. Riveçek şehrine bir gidelim. Düşman şehri ama. Riveçek kıyısına geldik. Kalradya'daki en güçlü hisardır. Babam kıyıdan saldıran Nordlar karşısında ilk savunma hattını tutanlardan biriydi. Dalsın anlat. Nordlar uzun tekneleriyle nehirden yukarı yelken açarlardı. Kıyı şeridindeki şehirler onları durdurabilirlerdi. Ancak bugün de olduğu gibi o zamanlarda korkaktılar. Ve rahatsız edilmemek adına artık Nordgeld olarak anılan yıllık haraçlarını ödediler. Ama Vaegir kralı ödeme yapmayı reddetti. Babam Vaegirlerle savaşmak için dağlardan harekete geçti. Arka arka 3 yaz boyunca kayayı ele geçirmeyi çalıştılar. Her defasında Vaegir lordları onları püskürttü. Lordlar deniz aşırı soydaşlarını nasıl çağırabiliyorlarsa Vaegir kralı da dağlar arasındaki soydaşlarını aynı şekilde çağırabilir. Babam beni mirasından yoksun bırakmasaydı eğer Reyved'in lorduna sadakat yeminimi ilan edecekti. Mirasım elinden alındığı gibi yükümlülüklerim de bana gösterilmiş oldu ve bu Vaegir'in kralının kaybı. Sızmayı dene diyeceğim. Yakalanmadık be, süper. Turnuva varmış. Şeydana gideceğim. Burada bir easter egg var. Hem size göstermiş olurum. Burada adamlar beni tanımıyor bu arada. İyi bir, hani beni şey olarak biliyorlar yani düşman olarak, Yusufhan olarak bilmiyorlar. Yusuf olarak. Yusufhan yapmamıştık, doğru yapacaktık, yapmamıştık ismini. Bak bunlar var. Samuray zırhı. Bir de samuray kılıcı. Samuray kılıcı denmez genelde. Katana, Nagasaki miydi? Nagasaki miydi? Değişik değişik kılıç türleri var. Buradan uzaklaşalım. Bu arada yavaş yavaş gideceğim. Bu şekilde gideceğim. Hızlandırma yapmayacağım çünkü ya da yapayım biraz da. Ya da yapmayacağım yani. Şimdi yakalanırız falan. İyi ki yapmamışım mesela. Beni takip ediyor. Şuradan kaçalım. Biz daha da hızlıyız ona göre. Evet. Daha da hızlıyız. İşte bak burası tehlikeli. Köprüler çok tehlikeli işte. Buradan nasıl kaçabilirim? Bu arada biz Nordlarla savaşta mıydık? Onu hatırlamıyorum. Aha. Vaegir kervanı. Yok, saldırmayacağım. Adamları sınır içerisinde kervan yağmalamak ne yani? 185 askeri var. Çekil çekil çekil. Nereden gideceğiz lan biz? Şehrin içinden gidilmez ki. Buradan gitmek zorundayız.
Direkt aşağı ineceğim bu şekilde. Hayır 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 hayır. Yok hayır değil, ben bunu öldürürüm bu arada. Gündüz olsun, gündüz gideceğim savaşa. Yani biz bunu yeneriz bu arada. Öyle düşünüyorum tabii de. Bu arada bir şey diyeceğim, bu kılıcın hızı ne? 108 hızında. Bayağı hızlı savruluyor. Gel lan gel, beni takip et. Gündüz olsun beklesen. Ha şimdi gel. Gel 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 gel. Bakalım yenebilecek miyiz? Yenebiliriz inşallah. Sıfır ihtimal. Sıfır ihtimalse büyük ihtimal kazandık. Çünkü biz eksi 2 olduğu halde yendiğimiz savaşlar var. Eksi 1'di. Eksi 3 falan. Eksi 3 yoktu yanlış hatırlamıyorsam da. Eksi 1, eksi 2 olduğunu hatırlıyorum. Savaşlarımızda. Atım bu arada bayağı hızlı. İyi ki almışım bu atı. Bu arada askerlerimiz de bu atı kullanıyor. Artı 153. Hız. %153. Hızında çarptık adamı. Kılıcımıza çarptık. Kralları bu bu arada. Krallarını öldürsem çok iyi olur. Çünkü moralleri düşüyor olduğunu. Hem komuta edecek kimse kalmayınca salak salak hareketler yapıyor adamların ordusu. Hem esir almayı düşünüyorum. Kral, lordlarını, kral değil yani. Baron kral değil. Bak öldürdü lan bizimkiler. Galiba. Öldürdüler mi o lordu? Öldürmemişler. Bayağı bir karman çorman bir şey oldu. Kral nerede lan? Öldürdüler demek ki. Helal lan. Öldürdüm birisini daha. Lan yetişmedi ya. Onu da aldım. Süper. Hücum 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 hücum. Onu da aldım. Kaç kişi kaldı adamlarda? 13 kişi. 4 tane asker kaybetmişiz. Bizim için kötü ama iyi en azından. Yani sonuçta Lord'la savaştık. 4 asker kaybetmek bence iyi. Hiç yoktan iyidir. Sıfır ihtimal diyordu oyun yani. Kıran kıran gideceği yerde 4 asker kaybettik. Burada bunlar niye ölmüyor lan? Seviye atladık. Hemen yapalım. Ne yapalım? Zekayı verip talimcilik özelliği vereceğim. Bunu da gönder silah vereyim. Şunu vuramadım. Şu adam bir ölmedi ya. Ha. Ayağından aldık.
Yine aynı birimler. Vaygır kıdemlileri bayağı dayanıklı bu arada. Benim eski zırhıma aynısını kullanıyorlar. 4 ölümümüz var sadece, süper. Tundra haydutu. Ben haydut niye ordum alayım lan? Hayduttan ordu mu olur? Tamam, <laughs> kervan falan yağmalıyız. Köy yağmalıyız da haydut alamadım bu arada o adamı. Haydut ordumu alacak halim yok ya. O kadar da değil. Bunlardan çok da bir ganimet çıkmadı ya. Neyse. En azından ordumuz terfi atladı ama benim hayalimdeki, kafamdaki şey olmadı. Hem Lord'dan esir almayı düşünüyordum da olmadı. Şuradan gidelim. Buraya git lan. Buradan buradan. Şöyle git. Şu yukarı doğru çık. Bu arada bizim bir sancağımız yok. Bayrağımız yok farkındaysınız. Devlet kurunca bayrak taşıyabileceğiz biz de artık. Karakterimizin üstünde bir bayrak belirecek. Dirik Avan köyü. Şuna bir gönüllü alalım. 2 kişi. Bir çamur şehrine satalım şunları. İşte niye ben at bakıyorum ki? Bizim at iyi zaten. Bu arada bunları aldım da çok da bir ganimet elde etmedi. 315 dinar. Hiç çoktan iyidir ama. Bir silah bakalım kendimize. Çift elli. Bu tek elli olsaydı işte alırdık da. Bu da çift elli. Bu da sadak oku. Yok, almaya gerek yok. Şunları bir satalım. Ulan 230 dinar nedir ya? Bu kadar 239 dinar. Bu kadar asker kaybettim lan ben oraya. Neyse. En azından ordumuz seviye atladı. O da iyidir hiç çoktan. Askerlerimizi terfi arttıralım. Artimenir seviye atlamış. Bakayım güç. Gücüne verelim hadi bakayım. Talimcilik verdik mi? Vermemişiz. O zaman zeka. Ver talimciliğe. Talimcisiz yoldaş kalmayacak bize. Çünkü ordularımızın erken bir şekilde seviye atlamasını istiyorum. Sana zaten talimcilik verdik. Sana bir demir vücut verelim. Başka Jeremus. Sana da ne verelim? Talimcilik verdik. Vermeye gerek yok. Güç vereceğim. Güçlü darbe olsun. Orada hünerleri çok kötü ya. Daspiga köyünden almış mıydık? Gönüllü almışız. Tulga şehrine biz bir hanına gidelim bakayım. Şu esirleri satalım. Rolf. Kavgacı sarhoş mu? Yine kavga edecek değil mi? Emin değilim, bir çeşit hayvan olsan gerek diyeceğim. Bak tek yiyecek. Lan tek yemedi. Helal lan sana, yine dayanıklı bir adam çıktı. Ne büyük kayıp, biraz dalga geçelim. Rolf'u alacağım bu arada. Yer var mı boşta? Var. Şu Rolf'u bir yanımıza alalım. Sana da bir at alalım bu arada. Bu Rolf evini hiç duymamıştım. Hızlı hızlı geçelim. Hikayeleri çok uzun çünkü ya. Okuya okuya baya vakit geçer.
Adam öldürdük, kılıç geldi. İyi, Rolf'a verelim. Ama Rolf'un kılıcı var bu arada. Kılıç. Kılıcı var dedim. Harbi kılıcı var. <laughs> Tam kılıç bir de. İsmi de kılıç. Nord kılıcı 27 28. Bu arada baltalar var mesela. Demeyi unuttum size. Balta mesela daha fazla hasar veriyor ama daha kısa boylu olduğu için bu arada balta almıyorum kendi karakterime. Tekeli baltalar falan var. Sana bir kalkan bir daha at alacağız. Zırhı da artık savaştan elde ettiklerimizle canlı koşu atı. Oha abi. Ben bunu almak istedim. Hız 52 nedir ya? Bu var ya öyle bir koşuyordur ki tazı gibi. Alamam ama. Bir binek atı alalım biz en iyisi. Şunu bir satalım. Bir de kalkan alalım. Durun bir. Şuradan bir kalkan. Bu çok pahalı öyle. O ne lan öyle. Bunu alalım ya. 8 direnç. Çöpten iyidir. Nereye gidelim at almak için? Şu Dusturi köyüne bir uğrayalım. Gönüllü alalım. Fulledik mi? Fulledik. Bu arada Rolf'u yoldaş olarak almadık galiba ayarlardan. Birlik sınıf olarak almamışız, evet. Binnarra şehrine gidelim. Bunlar ne lan? Sefere çıkıyorlar gibi toplanmışlar ya, değil galiba. Ben niye buraya geldim lan? Ha, at alacaktım doğru. Han'a gideceğim zannediyorum. Doğru, Han'a da bir uğrayalım. Onu alamayız bu arada. Köle tüccarı bu arada bu büyük ihtimalle, evet. Değişik giyinenler genelde köle tüccarı oluyor. Ne kadar? Vaygır kıdemlisi nasıl 92 ya? 96, 92 diyorum. Böyle biraz daha değerli asker olması lazım mantıken. Çok zor öldürülüyor çünkü adamlar. Burada paramız bayağı azaldı. Ben o kadar köy yağmaladım yani. O para nasıl bir anda azaldı ya? Ekipman falan alınca ata bakacaktık pardon. Dik başlı koşu atı. Şimdi koşu atını kullanabilecek mi? Ona bir bakalım. Binicilik var mı bunda? O yüzden binek atı arıyorum. Biniciliği kaç? 2. Mesela binemez. Ben niye onu alayım? Ne bakacaktık? Hana bir silah bakalım. 32K. Hem fırlatılabiliyor hem tek el olarak kullanılabiliyor savaşta. Nereye gidelim? Nara şehrine gittik. Şimdi de Dihirim şehrine gidelim yine. Videonun başlangıç noktası. Ehlardah ormanları. Breh. Buranın havası kanunsuzlar ve haydutlar yüzünden iyice ağırlaşmıştır. Dahasını anlat. Svadya W ile yazmışlar. Svadya kralı burayı kendi havalanı olarak ilan etti ve biri çıkıp buraya yayına asacak bile olsa idam edilmesini emretti. Sonra ne mi oldu?
Açlık çeken bir aile artık dayanamadı ve dayanamadı ve kendilerini buradan doyurdular. Bir bekçi onları gördü ve baba asılıp toprakları da ellerinden alındı. Olanlar aç kalmak yerine haydut olmayı tercih ettiler. Tabi artık doğal olarak vadide ne kadar borçlu, alacaklı, aldatılan, aldatan, ne kadar derdi olan insan varsa gelip onlara katılıyor. Bunu nasıl bildiğimi mi soruyorsun? Onlar tarafından yakalandım ve fidye için alıkonuldum. Ama kaçtım. Anlatabileceklerim de bu kadar. Teşekkürler Rolf. Gidelim şuraya. Hadi lan bir binek atı. Hadi lan. Ya başlayacağım ha. Aa bak bu olabilir. Ağır binek atı alalım. Tamam. Yeni bir yoldaş daha edindik bu arada. Süper oldu bu bizim için. Yat da verelim. Süper. Ne yapalım? Bir talim alanına gidelim ya. Hiç talim alanına gitmedim bu arada. Size gösterdim mi hatırlamıyorum. Şuraya mı gitsek? Bu Sarayın sınırında. Şuradaki talim alanına gidelim, bir talim yapalım. Hem nasıl talim olduğunu da göstereyim size. Hem askerlerimize terfi ettirelim. Askerlerimizin terfi olması lazım. Seviye atlamaları lazım. Yoldaşlarımla yapacağım bu arada. Süper, bana çifteli verdi. Çifteli böyle şeylerde iyi ya. Şimdi ok yemediğin için ben genelde çifteli kullanırım ama sebebi kullanmam sebebi ok attıkları için ok gelme ihtimali oluyor. Şimdi çiftelinde kalkan tutamıyorsun. Oha lan, arkadaki vurdu. Lan Francis arkadan sopası uzun ya, ta ucudan ucudan vurdu bana ya. Full seviye askerlerle savaştım. Kergit kargıcılarıyla. Yapmadım. Bu arada Arteminler'la Rolf geldi galiba karşıya. Bu arada hiç çifteli hünerimiz yok farkındaysanız. 16 seviye. Karakterimiz o yüzden yavaş savuruyor kılıcı. Bayağı yavaş savuruyor bu arada ya. Ama şimdi oyun bug'a girmiş. Ta o arkadan tekeli kılıcı nasıl yetiştirdim merak ediyorum ya. Önünde adam var yani. Nasıl tutturuyorum ben onu çözemedim ya. Bu nedir ya? Full kergit kargıcısı alacağım bu sefer yine. Yine çifteli geldi bu arada bana. Burada kaça kaça vuracağım. Şöyle yapacağım. O bana doğru gelsin. Ben de yerleştireyim. Ya bir gidin Allah aşkına. Çifteli hünerimiz sıfır bu arada. Hiç vuramıyoruz bile. O kadar yavaş vuruyor ki karakter. Ya hayır ama oyun cidden bug'a giriyor. Arkadaki adam nasıl vurabiliyor ya? Önünde adam duruyor da. Allah Allah. Ben mi kötü oynuyorum ya? Şaka mısın oyun sen?
Adamları ben vuruyorum. Adamlar 2 vuruşta öldürüyor. Ben 10 tane vuruşta öldürüyorum anca ya. Ya ooo. Cidden şaka gibi. Bari bir tekeli versin de. Kalkan vermiyor ki, bloklayamıyorum da. Yine de çift eli iyi dedim de yani hünerimiz bayağı zayıf. O kadar yavaş sallıyor ki karakter. Geç ya. Bir daha yapacağım hadi. Bir tekeli verirse işlerinden geçeceğim de onu istiyorum. Hadi lan. Uf, direkt bodosuma dalacağım, hiç uğraşamam ya. Yeter lan. Ulan son adamla da ölme ya. Sayıyı düşeceğim bu arada. İlk önce bir kişiyle savaşacağım. Sonra iki olacak. Zaten bir kişi tek de alırım da orası basit. 360 yapacağım. Şöyle saplayarak. Yani adam bana vuramadı bile. Tek kişi basit de. Bu arada hünerimiz artıyor her adamları vurduğumuzdan. Yani yaptıkça daha da iyi vuruyor bizim karakter. Çünkü hiç geliştirmemişiz çift eli kılıcımızı. Durmadan niye çift eli geliyor bu arada bana ya? Tekmeyle iteyim dedim. Adam tekte oldu lan. Helal lan sana. Bir daha iki kişi atacağım. Kergit kargıcısı yine. Bu arada kergit kargıcıları genelde atlı binicilikte dahiller de sonuçta yakın dövüşle alakalı oldukları için piyade olarak da iş yapabiliyorlar. Öl lan artık. Of, bu beni öldürecek gibi. Öldürdü harbi ya. Bir şey diyeceğim, benim ordum niye bu kadar elit? Ben düşmanlara karşı savaştığımda işlerinden geçiyorum. 4 kişi yaptım bu arada. Ama oyun bana ne hikmetse bir tek elle vermiyor cidden. Durmadan çift eli veriyor ya. Daha deminden beri çift eli veriyor yani. Karakterim hızlı sallayamıyor kılıcını. O kadar yavaş sallıyor ki. Ya ben hile yapacağım ya. Şunları bir düşüreyim ya. Askerlerim böyle giderse seviye atlayamayacak çünkü. Hile sayılmaz bu. Genelde zorluğunu biraz düşürdüm sadece. Çünkü oyun bana durmadan çift eli veriyor yani. Ben bunları nasıl alayım? Tamam, tek eli ver. Şimdi arttırabiliriz. Tamam. Gelin lan şimdi. Oha lan, yine iyi savaşıyor bunlar ya. Lan.
Cidden oyunun bug'ı var ama ya. Allah Allah. Bak bir şey göstereceğim size. Şimdi bir kişi yapalım. Bir borşa gelsin. Ben bu adamın arkasında vurmaya çalışsam genelde gitmiyor karşıya. Vuramazsın. Ben deneyeceğim hatta, bu gelsin. Nasıl öyle oluyor ben onu çözemedim. Yapma lan bırak. Bak ulaşmıyor oraya doğru. Bak yine sağdan vurduğum halde ulaşmıyor. O nasıl beni vurabilir ben onu anlamadım. Oyun bazen bug'a giriyor ya. Beleşten öldürüyor adamlar beni. Böyle bir şey var mı ya? Şöyle saplama bile yapsam bile geçmiyor. Engel çünkü. Gıcık oldum ama cidden. Alacağım lan sizi dördü bugün. Geri git lan. Artist. Yeter. Oh be, hele şükür dördünü aldım. Neyse arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Zaten demiştim. Dördünü öldürünce videoyu bitireceğim. Allah'a emanet olun. Esen de kalın, sağlıcakla kalın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.